Evet, takipçimi aldım bu sefer. Bu X O yani takipçim kendisi. Böyle kod V S mi falan. V S falan attık. Ee, buradan ona kalp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar da ekledim. Nerede? İşte arkadaşlar da. Bak. Arkadaşlara ekledim. Tamam, kitap. Oo baba kit. Basitsin aga. Çok basit benim için yani.
Let's get physical. Physical.
Böyle bu. Freedom, freedom. Freedom, freedom. Evet. X O. Oo iyi kanka. Kral. Kanka kendisi varmış adamın.
Did I smell tuna?
Hayır. Ha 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 ha. Ağla ağla. Agla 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 agla. Toksiklik için özür dilerim. Kanka. Dindom freedom. Hayda. Hadi atsın atsın, sorun yok benim için.
Did I smell tuna?
Atarsa ben bir kere
Laws of love.
<laughs> attım ya. Şimdi. Don't freedom.
Laws of love.
Ama aldı ki. Yüzde yüz aldı.
Start running out of lives.
Yüzde yüz almıştı zaten. Kaçıyor.
Come to this.
Kaçma. Dislike atayım da kaçmasın. Ağla ağla ağla.
Bounce, bounce, and bounce.
Bana bana. Yes lan. A F K mı kaldın? Aynen A F K şu an. Freedom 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 freedom.
Bounce and bounce.
Has. Aa kaçtı lan. En mantıklı olanı yaptı orada. Aga ben kitle atlamışsam.
Live, love, laugh, and live.
Oğlum bu niye böyle oynuyor? Bu şey olabilir mi? Ultisi varsa bir bassana. Bir bassın da oynayayım. Anlayayım yani. Has hangisinde lan has? Ben şunu seçiyorum aga. Tamam onda.
Bounce, bounce, and bounce.
Lan! Abi korktum lan. Bo değil, bo değil, bo değil. Oğlum çevrim dışı mı oldu lan acaba? Bakabilir miyim? Yüksek ihtimal aynen çevrim dışı.
Bak. Arkada kardeşim Kral Şakir izliyor, özür dilerim. Kardeşim şüpheli. <laughs> Kardeşim yapar. Çok sıkıldım. Köydeyim işte ya. Buradan bu arkadaşımıza teşekkürler. Kalbimizi şöyle bırakalım. Arkadaşlar ekledim. Ee, görüşmek üzere. Zaten bunu attığımı görmüştür de. Ya sonra ayıp ettin kral yani. Söyleyeyim. Ben yine video durduracağım yani. Herhangi bir oynatma yapmayacağım. Sadece videoyu durduracağım. Ee, eğer adam geri gelirse yani, yani bu takipçim geri gelirse devam ettireceğim videoyu yani, söyleyeyim baştan. Hala bu arada burada kaldı. Ben bu arada abone ve like istemeyi unuttum. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, siz de böyle videolara çıkmak istiyorsanız I D'mi zaten bıraktım bir tane videoda. Yeni bir video çekeceğim böyle ilgili. Yani seri gibi bir şey başlattım. Gelirseniz mutlu olurum. I D'mi bıraktım. Tabi herkesi kabul etmeyeceğim. Bana yorum yazanlar özellikle abone, abone olup olmadıklarına bakacağım. Abone değillerse yapmayacağım, özür dilerim. Özür dilerim. Sadece abone olanlara özel bu. Arkadaşlar en sonunda gelmedi. Bir iş çıkmış herhalde. Görüşürüz. Video bu kadar. Görüşürüz. Bye.